Hoş geldiniz. Transfer inceleme videolarında Beşiktaş'la anlaşan Oxlade-Chamberlain'den bahsetmeye çalışacağız. otuz yaşındaki İngiliz çok yönlülüğü olan oyuncunun profilini Football Manager sınırlarını aşmadan değerlendirmeye çalışacağız. Oyuncunun iki tane eksik noktası var. Birincisi hava toplarında bir zafiyeti var. İkincisinde liderlik vasfı yok. İkisine de ihtiyacımız yok. İlla olması gereken özellikler değil. Yani bu şu anlama geliyor. Oyuncu baktığınız zaman profilde hiçbir eksiklik yok. Harika bir oyuncu bence. Merkez orta sahadaki savaşçı orta saha e, rol görevi haricindeki bütün e, rolleri dört yıldız ortalamayla yapabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani bu oyuncuya oyun kurdurabiliriz. Bu arada hem defansif oyun kurucu rolü veririz. Yani geriden ilk çıkacak topları alıp oyunu genişleterek kurabilir. Ya da ofansif oyun kurucu rolü veririz. Topla buluştuğu anda yüzünü rakip kaleye dönüp hızlı dikine toplarla bir anda üçüncü bölgeye geçmeye çalışan bir oyuncu rolü verebiliriz. İki yönlü orta saha rolü verebiliriz. Box to box tempoyu kullanıp hem savunmada hem hücumda takımla katkı sağlamaya çalışır ki bunu da çok rahat yapar. Çalışkanlık, takım oyunu var. E, dinamizmi, atletizmi olan bir oyuncu. Teknik kapasitesi, teknik kapasitesi de lig standartlarının üstünde bir oyuncu bence. E geçtik orta sahayı, hani Dinamo, Messala falan onlara girmiyorum. Onları da yapar. E geçtik kanatlarda oynatabiliyoruz. Her iki kanatta da oynatabileceğimiz bir oyuncu. Forvet arkasında da görev verebiliriz. Tek forvette belki sırıtır ama maç içerisinde tek forvette kullanacak başka kimse kalmadığı zaman evet Chamberlain'i kullanabiliriz ama çift forvette yardımcı forvet olarak dahi kullanabiliriz. Çünkü e, yani üçüncü bölgede dahi oyun kurma becerisi olabilen bir oyuncu. Bu yüzden çok yönlülüğü olan, çok kullanışlı bir oyuncu. Gerçekten Beşiktaş kadrosuna çok iyi bir oyuncu kattı. Kadro kalitesini de arttıran bir hamle. Ama tabii oyuncunun en büyük sıkıntısı da sakatlanma eğilimi. Chamberlain gibi bir oyuncunun sakatlanma eğilimi olmasaydı zaten ligimizde e, görmek biraz zor. Çünkü bu tarz İngiliz futbolcuları F M'de getir, getirmeniz zor. Getirdiğiniz zaman da iyi paralara tekrar İngiltere Premier Lig'e satabiliyorsunuz ki benim çok kez görmüşsünüzdür. İhtiyacım olmasa bile eğer ortalamanın biraz üstünde bir İngiliz oyuncu boştaysa hemen yazılıyorum. Teklifi kabul ederse de geliyor. En kötü ihtimalle on milyon euroya yine İngiltere'ye satıyoruz. Chamberlain de fena bir sezon geçirmezse on on beş milyon euro aralığına e, İngiltere'ye geri döner diye düşünüyorum. Oyuncunun sağ ayağını çok kuvvetli, e, sol ayağını da orta olarak kullanıyor. Kişilik profesyonel sayılır. Oyun karakteristiklerine bakalım. Fırsat buldukça hücuma katılır. Sert şutlar çeker. İki kanattan da ceza sahasına kat eder. Sık sık topla beraber koşar. Ee, bu sık sık topla beraber koşar. Evet, bir e, dribbling yapma, işte top sürme isteği var ama bunu tek başına değerlendirmeyelim. Hız hızlanma on dört, çeviklik on beş, özel yetenek on beş, dribbling on beş. Yani bu oyun tercihini de destekleyecek e, özelliklere sahip. E, Burada fırsat buldukça hücuma katılır diyor. Topsuz alan on beş, ön sezi on üç, soğukkanlılık on dört. Yani üçüncü bölgede ve ceza sahası içerisinde de işe yarayacak özellikleri var. Teknik olarak bitiricilik on bir. Bu biraz düşük gelebilir ama bu kadar meziyete sahip bir oyuncunun da on bir olması bence e, çok düşük denmemeli. Sert şutlar çeker. Uzaktan şut on dört. Oyuncuyu en fazla bir sezon e, elde tutup satmaya bakmak lazım. Çünkü vücut zindeliği on iki, sakatlanma eğilimi de var. Tam ilk sene e, belki biraz toparlar götürür ama ikinci sene hızla fiziksel özellikleri düşmeye başlayacak ama e, illa kadroda tutacaksanız da oyun kurucu olarak kullanabilirsiniz. Sonuçta oyun kurucuların fiziksel özelliklerine illa ihtiyacı yoktur. Yani şöyle bir derin oyun kurucu olarak kullanırsanız denge ne kadar götürür bilmiyorum ama oyun e, kurma becerisi ve oyunu okuma becerisi iyi olduğu için takıma katkısına devam edecektir. Raporlarına göz atalım. Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim, zaten bunun daha üstünde bir tanım yok. Mutlak görmek isteyeceği bir isim. Burada top sürme özelliği sayesinde onu savunanlara zor anlar yaşatıyor. Milli takım tecrübesi oldukça fazla. otuz beş kez İngiltere milli takım forması giymiş ve yedi golü var. Profesyonelce hareket eden bir oyuncu, önemli maçları seviyor. Sürekliliği var. İyi dengesi ve sahip olduğu yeteneği onu oldukça becerikli bir oyun yap- oyuncu yapıyor. Birden fazla mevkide oynayabiliyor. Bu da çok önemli. Bu antrenman bu zamanla alakalı. Soyunma odası da yine bu sezonla alakalı. Sakatlanma eğilimi var. Hava toplarındaki zafiyetinden bahsediyor ve yabancı sınırlamasından bahsediliyor. Geçmişine göz atalım. Southampton kulübünün altyapısıyla kariyerine başlamış. Southampton'dan Arsenal'e gidiyor. Arsenal'den Liverpool'a gidiyor. kırk üç milyon euroya. Liverpool'da çok talihsiz dönemleri oldu. Benim de takip ettiğim dönemler vardı. Hatta hiç unutmam, uzun süreli bir sakatlık yaşadıktan sonra e, genellikle Premier Lig'de şöyle oluyor. Yani uzun süreli bir sakatlık yaşayan oyuncu A takımla oynamaya başlamadan önce genç takımla maçlara çıkıyor. Biraz böyle maç kondisyonu kazansın, maç eksiğini gidersin diye. Genç takımla çıktığı bir maçta tekrar uzun süreli sakatlanmıştı. Zaten ondan sonra da doğru düzgün forma giyemedi. iki sene önceydi yanlış hatırlamıyorsam ya da üç sezon önce de olabilir. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. Ve Beşiktaş'ta kadrosuna bedelsiz olarak e, kattı bu oyuncu. En son kırk üç milyon euro bonservis verilmiş bir oyuncu. Gizli özelliklerine göz atalım. yüz kırk yedi mevcut yeteneği var. yüz elli sekiz potansiyel yetenek, yani lig ortalamamızın oldukça üstünde bir mevcut yetenek var. Potansiyel yetenek de yüz elli sekiz, uyum on altı, hırs on dört. Tabii artık potansiyel yeteneğe ulaşamaz. Baskıya dayanıklılık fena değil. Sport, profesyonellik harika, on altı, sportmenlik çok iyi, huy gayet iyi. Yani zihinsel anlamda da bize problem çıkarmayacak. Takımdaki arkadaşlarına yardımcı olabilecek bir oyuncu. Tartışma dokuz, tatlı sert. Çirkeflik altı, bu da tatlı sert diyelim. Süreklilik on üç, önemli maç formu on üç, sakatlanma eğilimi on dört. Bu işte çok başımızı ağrıtabilir. Özellikle bir de şunu eklemek istiyorum. Zaten yüksek tempolu oyunlara bayılıyoruz biz F M'ciler. Çünkü yüksek tempolu oyunlar karşılık veriyor bize. Burada Chamberlain maçlarda yüksek tempo, antrenmanda yüksek tempo, e, yani sakatlık konusunda oldukça sıkıntı yaşayabilir. kırk sekiz maçta on birde başlamış, dört maça sonradan girmiş. Enteresan şekilde epey maç oynamış. dokuz gol beş asistlik performans, yedi elli sekiz gol beklentisine dokuz gol, beş seksen altı asist beklentisine de beş asisti var. üç kez maçın adamı seçilmiş.
E, toplamda yedi sıfır sekiz ortalama puana sahip olmuş Chamberlain. Oyuncunun performansına bakalım. Yaratıcılık orta sahalarda doksan dakika başına şutta ve pas isabetinde iyi gözüküyor. Penaltı harici gol beklentisi doksan dakika başına oldukça iyi. Diğer bütün özelliklerde yakın olsa da yine de lig ortalamasının üstünde performans göstermiş. Kalitesini sahaya yansıtmış. Şimdi ben de merak ediyorum sakatlık durumunda neler yaşamış. Burada iki bin yirmi iki sekizinci ay diyor. Geç bunu. dokuzuncu ayda diz dönmesi, yedi günlük bir e, sakatlık. Sonra iki gün. Sonra iki gün daha. Yine iki bin yirmi iki, evet bir ay içinde olmuş bunlar. Bir buçuk ay diyelim. üç haftalık bir sakatlık var iki bin yirmi ikinin yirmi dördünde. Sonra iki gün, pardon evet iki günlük bir sakatlık bir ay sonra aşağı yukarı. Sonra üç haftalık bir sakatlık ve altı günlük bir sakatlık. Çok fazla sakatlık yaşamış ama hep kısa kısa sakatlıklar. Bu Chamberlain güzel bir oyuncu. Kadro kalitesini arttıran bir oyuncu. Eğer sakatlanmazsa F M'de çok keyifle kullanabileceğimiz bir oyuncu. Ama sakatlanma riskine karşı da rotasyonda muhteşem bir rotasyon oyuncusu olarak kadroda bulundurmamızda hiçbir sakınca yok. Keşke sakatlanma eğilimi olmasa da Chamberlain'i dolu dolu böyle iki üç sezon kadroda kullanabilsek diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.